Kuzen, ne haber? İyidir kuzen, senden? Akşam geliyorsun değil mi? Ne olur affet beni. Ya kuzen, komanda olacağız, şaka değil. Gidip de dönmemek var. O kadar da matımız yok yani. Ya kuzen, ne duygu sömürüsü yaptın ya? Tamam. E geliyorsun o zaman. Tamam, geliyorum. Akşam orada görüşürüz. Tamam, görüşürüz. Eğer Gökalp'i aramasını sen söylemediysen, ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bahri bize seçenek bırakmadı. Demiştim yolumuza taş koyacak diye. Senin işin de o taşları temizlemek. Ne istiyorsunuz? Bahri ile kulaksızın arası dediğin kadar kötüymüş. Ne yapalım peki? Gürkan denen adamla konuş. Çapraza alsınlar. İşi kulaksız ekleyeceğiz. Kulaksızın Bahri'yi öldürmeye kalkacağına kimse inanmaz. <laughs> İnandır o zaman. Seni tutmayayım yapacak işlerin var. İyi günler. Baba sen nerede yapmıştın askerliğini? Kayseri. Ne olarak yaptıydın baba? Tank şoförü. Valla <laughs> ben bilmiyordum buna. Nasıl baba zevkli mi tank sürmek? <laughs> Valla askerlik hayatım boyunca bir kere yüz metre ileriden gördüm tank. İçine bile sokmadılar. <gülüyor> <gülüyor> Herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar. Sema, sen böyle geçer misin? Ben oraya oturacağım. Hoş geldiniz. Ne alırsınız? Ben bir beyaz şarap alayım. Ah, ne zamandan beri babamın yanında hiç geçiriyor? Canım ne zaman isterse o zamandan beri. Karışmayın. Ne istiyorsa içsin. Ben siz de içecekseniz için çocuklar. Estağfurullah babacığım. Haşa huzurda şimdi. E istiyorsanız için olun. Şimdiye kadar karıştım mı size? Evet i̇yi. Ee, tamam o zaman Bizde bir büyük... Sıçtırma lan büyüğüne. Delikanlı. Sen arkadaşlara bir büyük rakı getir. Sema sen? Ben sadece su istiyorum. Peki. Ey kuzen, yolculuk nereye? Size söylemek istediğim bir şey var. Buyur kızım. Ben yakında gidiyorum. Hayırdır nereye? Londra'ya. Orada bir üniversiteyle görüştüm. Belki de en doğrusu bu. Sen de rahat edersin biz de. Rahat <laughs> edin bir dakika. Nereden çıktıksın şimdi bu? Bir yerden çıkmadı, ne zamandır aklımdaydı sırası şimdi. Anlamıyorum. Biz buradayız, ailen burada. Ne işin var senin onlarda? Benim ailem burada değil. Benim ailem toprağın altında. Ayşegül, başlama yine. Şurada ağız tadıyla bir yemek yiyoruz. Baba biz müsaade isteyelim. Oturun oturun. ...siz yabancı değilsiniz. Ha abi, ha, bak dinle şimdi. Bahri ailesiyle beraber yemek yiyor bir restorandalar da... ...esas şimdi buraya böyle bir adamlar geldi. Bunların halleri hal değil ben sana söyleyeyim. <laughs> e, Bahri'nin adamlarıdır oğlum. Bir yamuk çıkmasın sonra? Yok sen izlemeye devam et... ...bir terslik olursa beni ararsın tamam mı? İyi tamam tamam. Hadi ben şimdi kapatıyorum işim var. Kesin başımıza bir iş gelecek kesin. Ayşegül biz kalkalım artık istersen. Hı? Bence iyi fikir. Tamam çocuklar, tamam. Ayşegül. Ben geldim. Tamam. Senin burada ne işin var? Ya kusura bakma, takip ettim ama. Bu ne ayak lan? Ayşegül, kim bu herif? Arkadaşım sadece arkadaşım hadi gidiyoruz. Ee, yok, yok olmaz olmaz babanla konuşmaya geldim. Baban değil mi? Taner. Aslanım yanıma ya, sıkma bas git. Efendim elinizi öpeyim. Estağfurullah evladım estağfurullah. Ee, e, şey e, efendim benim adım Taner. E, ve ben kızınızı çok seviyorum. Hişt, aslanım. Bak içim sıçıp gelmişsin buraya... Git, git, bas git buradan. Allah gider tırman. Taş sana. kafa. Siktirin. Taş kafa. Ya öyle şu geri dışarı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu, bu halde buraya geldi de göle bir diyeceği var. Hayır bir diyeceği yok. Yürü. Var, bir diyeceğim var. Ayşegül, lütfen bana bir şans ver. Sana iyi al doğru. Şimdi bunu burada konuşmanın zamanı değil. Yürü gidiyoruz. Hadi. Defol git vur. Karışma Alırım sen. Alırma, sen alırma. Tamam. Gecektin, sakin. Yürü. Tamam. Hadi, Hadi. babacığım siz çıkın. Hadi. Tamam. Siz çıkın ben hesap edeceğim. Hadi. Yürü. Hadi. Yürü. Ayşegül. İş mi yani? Hadi. Hadi kardeşim çıkın. Sus. Oğlum hesap. Ayşegül gerçekten çok özür dilerim. Tamam. Tam arabayı biliyorum. Ne arabası? Hiç geçmişsin. Taksiyle gideceksin. Hadi. Sefer. Buyur baba sefer misafirlerimiz var. Kaçıyor. Ne? Açık. Ne? Verip gideceğiz burada ya? Koru beni. Aa, hadi oğlum sırası mı lan şimdi hadi. Sefer. Sefer bana bir silah verin. Aç kafa. Babaya bir silah ver. kalırız burada. Gökalp babayı götürmemiz lazım. Arabayı getir. şey olmayacak. Bittiler mi lan? Bitti galiba. Oğlum, iyi misin lan? İyi. Oğlum girdi bir tane. Dur, dur. Alo. İzalette restorana acil bir ambulans çıkın. Burada yaralılar var, acil. <laughs> Hepsi manyak lan bunların. Valah selamı var. <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.